Tommy enerjik ve biraz da yaramaz bir çocuktu. Günlerinin çoğunu oyuncaklarıyla oynamakla geçirirdi. Ancak bu sefer annesi ondan oldukça şikayetçiydi. Oyun oynadıktan sonra hiçbir zaman oyuncaklarını toplamıyor, etrafı dağıtıp öylece bırakıyordu. Annesi bu duruma artık dayanamamıştı. Yine bir gün oyun sonrası ortalık darmadağınıkken annesi onu uyarmaya karar verdi. Tommy ise her zamanki gibi yoğun olduğunu söyledi. Ona göre yemek yemek, uyumak, arkadaşlarıyla oynamak, televizyon izlemek ve bir sürü başka şey yapması gerekiyordu. Temizlik için ise takviminde hiç yer yoktu. Annesi ne derse desin, Tommy bu yoğun programına bir dakika bile temizlik sıkıştırmak istemiyordu. Bunun üzerine annesi durumu onun anlayacağı şekilde çözmeye karar verdi. Ona temizlik görevini oyunla kazandırmayı planladı. Yeni bir fikirle geldi. Taş kağıt makas oynayalım, kaybeden temizlik yapar. Tommy önce şaşırdı ama ödül olarak en sevdiği atıştırmalıklar sunulunca hemen kabul etti. Ancak oyun pek de kolay geçmedi. Annesi oyunu uzattıkça uzatıyor, bu sadece alıştırmaydı diyerek temizlik görevinden kaçınıyordu. Tommy her kazandığında sevinse de bir türlü gerçek oyuna geçilemiyordu. Ama sonunda annesi gerçek oyunu başlattı ve Tommy tüm kararlılığıyla oyunu kazanmayı başardı. Tommy artık temizliği yapmak zorunda değildi. Üstelik ödül olarak atıştırmalıkları da almıştı. Ancak annesi bu yöntemin işe yaradığını fark etti ve evdeki tüm sorumlulukları bu şekilde oyuna dönüştürmeye karar verdi. Mektup, postalamaktan bulaşık yıkamaya kadar her şey artık taş kağıt makasla çözülecekti. Tommy başta bu sistemden şikayet etse de sonunda annesinin oyununa dahil oldu. En azından bir iki kere daha kazanırsa o ödüllerin sahibi yine kendisi olabilirdi.